Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugünkü başlığı görünce belki biraz şaşırmış olabilirsiniz ama bu bir gerçek. Ben erkeğim. Yani gerçek olan değil. Ben erkek olduğum için kadın öldürebilirim. Bu kadın annem olabilir, karım olabilir, kızım olabilir, kayınvalidem olabilir. Ben öldürebilirim. Bunun için yasa var mı? Öldürme diye bir yasa, çalma diye bir yasa yapılmaz. Çalarsan diye bir yasa yapılır. Öldürürsen diye bir yasa yapılır. Sistem erkek egemen bir sistemse de sen öldür ben bunu hafifletirim. Kravat giy, takım giy. Pişman olduğunu söyle. Öldürmeseydin evlenecektin de. Esasında onu çok seviyordum ama, ama deme. Ama tehlikeli. Evet, bunu niye söylüyorum? Çünkü bana erkek olarak çocukken pipimi göstermeyi öğrettiler. Onun muazzam bir şey olduğunu öğrendim ben. Göster amcana, göster teyzene, göster halana, göster ebene dediler bana. Askere gidince erkek olacağım, askere gidene kadar tık yok. Hatta askere gitmezsem evlenemeyeceğimi, askere gitmezsem küçümseneceğimi söylediler bana. Bırak daha ne söylesinler, beni her türlü kötü yola teşvik etmek için her şeyi yaptılar bana. Tabii dinen baktığımda 4 kadınla evlenebileceğimi söylediler. Onların şahitliğinin pek de geçerli olmadığını benim söylediğim. Ben onlara tecavüz edersem dinen onların 4 gözüyle gören şahit gerektirdiğini söylediler. Tabii yasalar yazılmadan önce bu böyleydi. Nereden mi hatırlıyorum, nereden mi biliyorum? Hem Kur'an-ı Kerim'i okuduğum için biliyorum, hem de Hüseyin Üzmez tacizden hapse girerken bu Yeni Asya'da bir yazar bunu yazmıştı. Şeriat kanunlarından yaşasaydık Hüseyin Üzmez hapse atılamazdı diye. Niye? Çünkü o şikayet eden tarafın o olayı gözüyle gören 4 şahit lazım. Yani şöyle bir şey, siz tecavüz ediyorsunuz, 4 kişi sizi seyrediyor. Evet gördüm diye şikayet ediyor, sonra durdurmuyor. Evet bu böyle. Bunlardan niye bahsediyorum? Çünkü kadın cinayetlerini durduracağız platformu hakkında dava açıldı. Kapatma davası açıldı. Bu davayı niye açarlar? Çünkü ben erkeğim, ben öldürürüm kadını. Birkaç yıl yatarım canım, yani öldürdüğümle kalırım. Erkek gibi dolaşırım ortada ben. Şikayet nereye yapılmış? BİMER'e yapılmış. BİMER'e yapılan şikayet üzerine savcılık dava açılmış. Gerekçe ne?
Kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürütme, aileyi ve toplumu parçalamaya amaçladığı amacıyla dava açılmış. Tabii bizde eğitim çok iyi olduğu için BİMER'e yapılan bu şikayet üzerine mahkeme dava açmış hemen yani. Hadi yürüyün gidin dememiş. Sonra 30 küsür baro bu davaya dahil olmak üzere başvurmuş kadınlar için dernek platform adına, kabul etmemiş mahkeme. Oysa o baroların başkanları erkekti. Tabii alınmasınlar ne olur, size söylemiyorum. Bu sistemi anlatmaya çalışıyorum. Ama erkek olmalarına rağmen buraya müdahil olmak istediler. Bu iğrençliği, bu nasıl anlatayım bilemiyorum ki. Bu mafya, erkek egemenliği ki bunlar o kadar midem bulandı ki yani yaşananları anlatması zor. Analiz yapması kolay ama anlatması zor. İleride çocuklarım beni bununla anlayacaklar. Bunlarla anlayacaklar. Bunları savundu diye ama bu iğrenç şeyleri karşı geldi babam diye. Şimdi o mahkeme bu davayı niye açar? Dördüncü duruşmada davanın açılmaması gerektiğine karar verdi. Peki bu davanın açılmamasına karar vermek için öbür üç duruşma niye yapıldı? Ne vardı da birdenbire davanın açılmamasına karar verdi hakim? Niye üçüncü duruşmada, ikinci duruşmada, birinci duruşmada ya yürüyün gidin demedi? Demedi. Buna fotoğrafa bakarak karar veriyorsunuz esasında. Recep Tayyip Erdoğan'dan Emine Erdoğan'ı yan yana gördüğünüzde birisinin nasıl böyle dolaştığını, öbürü dünyanın hakimi benim, dünya lideriyim diye bas bas bağırıp cinayetler işlettiğini biliyoruz. Biliyoruz. Gezi olaylarındaki 8 gencin öldürülmesiyle emri ben verdim diyen bir cumhurbaşkanımız var bizim. Böyle bir ülke. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Bazen böyle zaten çok hızlı konuşan birisi değilim. Bizim aile ikiye ayrılır. Ahmet Nesin ve Ali Nesin diye. Bunu niye söyledim? Ali hızlı konuşur, ben yavaş konuşurum. Ali gereğinden fazla hızlı konuşur, ben gereğinden fazla yavaş konuşurum. Bir yaş var aramızda. Böyle böyle olmuş. Yani bilemiyorum. Doğduğumda Ali'nin hızlı konuşmasını duyduğum için mi yavaş konuşmaya başladım bilemiyorum. Evet. Ama gayet normal çünkü bu ülkede Asım Sultanoğlu diye bir adam var. Çocuklara tacizden hakkında soruşturma açılan bu adam Urfa İl Emniyet Müdürü oldu. Gayet normal. Bu ülkede bazı insanlar Kur'an kurslarındaki tacizleri şikayet etmeye başladı. Bazı partiler, bazı gazeteciler, bazı akademisyenler, bazı doğru yaptığına inananlar, doğruyu yapanlar. Ama bazıları da Asım Sultanoğlu'nun bu yaptığının gayet doğal bir şey olduğunu özümsedi. Bir çocuk tacizi olayında bir kadın bakan, aileden sorumlu bir kadın bakan bir kereden bir şey olmaz dedi. Bir kadın bakanın taciz için ya da tecavüz için bir kereden bir şey olmaz dediği ülkede kadın cinayetlerini durduracağız platformunu kapatmak için 4. davaya kadar gitmesi gerekiyor. Kafa bu kadar çünkü. Beyin yok. Yani bana göre beyin yok. Beyin olsa bu böyle olmaz. Beyinsizlerin, az beyinlilerin, beynin solu ya da sağ lobu çalışmayanların yönettiği bir ülkede yaşıyoruz biz. O emniyet müdürü bana 250 bin lira teklif etti, dolar hem de. Ben çok dedim, 50'ye fit olalım dedim diye tartışıldı. Bir anayasa profesörü milletvekilinin Zindaşti'yi hapisten çıkartmak için telefonlar açtığı bir ülkede yaşıyoruz. Kaç gündür neleri konuşuyoruz değil mi? Siyaseti bıraktık. Mafyanın Türkiye'yi nasıl idare ettiğini konuşuyoruz. Siyasetçileri nasıl adam ettiğini erkek dilinden söyleyeyim dedim. Öyle Sedat Peker'in dediği gibi 10 bin dolar ne ki ya? Ayda 10 bin dolar. Maaşa bağlamışlar. Mafya bunları maaşa bağlamış. Kuklaya çevirmiş. Oynatıyor. Hep böyleydi ama şimdi emniyet amiri, emniyet müdürü mafyanın çocuğunun sünnetinde halay çekiyor. Ya da aynı arabada geziyor. İşte Ferrari'si olan polise Ferrari'sini sattırdılar. Bir polis Ferrari alabiliyor. Karısı ne yapıyormuş? İnternet üzerinden bir ot mu satıyor? Ne yapıyor? Öbürleri de ot satıyor zaten. Ne kadar zor değil mi Türkiye'yi anlatmak, Türkiye'yi konuşmak, Türkiye'nin analizini yapmak, yaşananları içinden çıkabilmek. Hoş bir şey anlatmak zor. Var mı? Var. Var ama bunları anlatmaktan onlara sıra gelmiyor. Ya da mesela hoş bir şey oluyor. Sinemada bir kadın sanatçımız, erkek sanatçımız bir ödül alıyor, konuşma yapıyor. Başka bir sanatçı bozuntusu, lan öyle konuşma mı olur diyor. Bunu durup dururken söylemiyor. Çünkü tiyatrolar, devlet tiyatroları genel müdürü oluyor ondan sonra bunu dedi. O kadın sanatçıya çattıktan sonra Emine Erdoğan'ın efendim nasılsınız zat halleri, Sayın Sultanım diyor.
Dediği için tiyatro genel müdürü oluyor. Tiyatrocu mu? Ha, tiyatrocu. İyi oyuncu mu? Hayır. Genel müdür olmak için iyi oyuncu mu olmak gerekir mi? Yok, Türkiye'de gerekmez. Erdoğan da ekonomi mezunu ama ekonomiden hiç anlamıyor. Ama ekonomi kitabını ben yazdım deyip ülkeyi batırma noktasına getirebiliyor. Onun için iyi olmak, oyun oynadı mı oyun? Tabii canım, bütün ömrü boyunca 7 tane oyun oynamış. Gerisi aptal, abuk subuk diziler. Ya da belki de iyi bir dizi yani bana göre. Yani abuk subuktan kastım diziye söylemiyorum esasında. Yani suya tirit. Öyle yani çok önemli. O bakın bir dizi değil yani. İşte böyle. Sonra Milli Eğitim Bakanı önceki gün televizyona çıkıp kızlar için okul açmanın bir engeli yok diyor. Ayıracak. Çünkü tek yaşam tarzının Kur'an-ı Kerim üzerinden olduğuna inanıyor. Bizim söylediklerimiz bir fayda etmiyor. 2008'de türban için verilen dilekçe sonrası dedim ki bu böyle olacak. Önce sınıflar, amfiler ayrılacak bilmem ne falan, işte otobüsler ayrılmaya çalışılacak falan filan, okullar ayrılacak. Şimdi o gün buna evet diyenler bugün hayır demek için benimle beraber aynı imzayı verecekler. Ben de demokratım, onlar da demokrat. Bugün bunun bu kadar kolaylaştırılmasının nedeni onların o gün verdiği destek. Çok açık söylüyorum. Ve bir daha söylüyorum, türbana karşı değilim. Türbanın siyaset malzemesi yapılması ve Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetin anayasaya alınması, işte Erdoğan'ın büyük bir olasılıkla Erdoğan'ın belediye seçimlerinde referandum gibi o yasayı da anayasaya sokacağı çalışmalar olduğu söyleniyor. Ne kadar anayasayı 12 Eylül'de tekrar hatırlayıp tam olarak değiştireceğiz dese bile böyle bir oyunda düşünülüyor. Evet. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunu kapatamadınız. Kapatamamanız kadar gayet normal bir şey olamaz. Ama hala kafamda o soruyu bir kenara koyamıyorum. Niye 4 duruşma baktınız kardeşim? Böyle bir abuk subuk davaya. Niye? Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.